Heh, elini çekeriz. Selamünaleyküm arkadaşlar. Tekin abi, Tekin abi diyorduk. Tekin abi merak edenler söylesin. Tekin Baba, Tekin Baba beyazları senden aldık.
Selamünaleyküm cümleten.
Doğru mu?
Evet kardeşim. Hepsine de kefilim.
Tekin abim Ankaralı.
Efendime söyleyeyim.
Doğru mu abi?
Eyvallah. Baş tacısın.
Normalde Sivaslı mısın abi?
Mamak'ta uçuruyorum ben. Sivaslıyım ben.
Normalde Sivaslı. Tekin abi merak ettiler. Yorumların altına yazıyorlar. Tekin Baba kimmiş, Tekin Baba kimmiş? Sizlere söylüyorum, Tekin abim bu. Ankara'da. Sivaslı normalde. İşi gücü rast gelsin. Bize çok şimdi de bir çok büyük güzellik yaptı.
Eyvallah kardeşim.
Tekin abi, şu kuşlardan bir bahsedek abi.
Kardeş bu kuşlar değerli bir arkadaşımızın kuşları. Başlarına iş geldi adamların.
Tamam. Onu da maddeye düşmüş. Doğru mu abi?
Ha, aynen. Onu söylemek istemedim ben de.
Maddeye düşmüş abi. He, söyle abi söyle.
Özür dilerim. He.
Arkadaş maddeye düşmüş.
Ondan sonra bunlar çok büyük paralar verilip alınan değerli kuşlar. Çocukların durumu çok iyiydi.
Evet.
Böyle başından bir sıkıntı geçti. Efendime söyleyeyim. Sonra çocuk kendini intihar etti. Biz bu annesinden gidip bu kuşları aldık.
Oo.
Efendime söyleyeyim. Cücükleriyle beraber.
Cücükleriyle beraber. Mesut daha iyi biliyorsun sen değil mi kardeş bu?
He, aynen.
Aynen öyle abi.
Ne yapıyor bu kuşlar?
Abi vurdu abi kuşlar da.
Vallahi abi o
Bak cücükleri de bak yeme vurdu.
Yavrularına bakın. Şu yavruları göster Mesut da.
Maşallah dünya güzeli.
abi rahmetli bak rahmetli hayattayken bu kuşlara Kütahya'dan Hikmet Çaylı'dan
Efendime söyleyeyim. Çok, çok değerli kuşlar bunlar.
Hikmet Şahin'den mi aldılar?
Hikmet Çaylı abi. Kasap Hikmet diyorlar abi.
Kasap Hikmet.
Aynen öyle.
Kaç aldılar kardeş bu kuşları?
Abi bunları 20 bin liraya almışlardı.
Abi şu dişinin de erken de güzeline bak. Mesafe, takla, mesafe ne bunların kardeş?
Abi ben bir tane izledim, beni bundan bir sene önce misafir etmişti.
Evet.
Durumu iyiyken. Vallahi abi sana şöyle bir şey söyleyeyim. 30 metre, 35 metre. Ha ben tornacıyım.
Maşallah.
Hani metrenin ne olduğunu da çok iyi biliyorum.
Kardeş yakın bir zamanda yavrular zaten uçar.
Ya çırak
Gözleriyle
3-4
gözleri
görürler.
takla gidiyor yani.
görsünler. Evet. Onu biz şöyle dur. Ya Tekin abi bir şey diyor. Yakın zamanda kuş.
Yakın bir zamanda zaten uçar, yeme vurdu yavrular. Bir 10 gün falan güzelce kapılarına bakıp efendime söyleyeyim.
Aynen.
Anne baba işte yavrular bunlar zaten hani kötü kuşlar değil.
Abi. Abi 30 bin liraya almış rahmetli. İşi gücü rast gelsin. İsmet abi etsin.
Hikmet Kasap Hikmet Çaylı'dan alındı abi
Abi işte
Tamam abi.
kuşlar.
çaresizlik insanı başka bir şey yaptırmıyor.
Abi Bozdumanlı kirli takım var. Bak onun yavruları var.
Tekin baba şimdi bura tamam. Bura tamam abi. Şu bozdum. Baba istersen arabanın ön koltuğa koyabilirsin.
Kardeş şey olmasın, hayvanları üzmeyelim. Heh.
Kurban olurum sana.
Abi bak.
Çocuklara evet dünya güzeli.
Maşallah şuraya koyayım da şöyle gözüksün.
Şimdi bunları kimse böyle
Yine aynı adamın abi.
Aynı kuşlar değil mi kanka?
Aynı kuşlar.
şimdi şeyleri bırakmıyorum, kanatları var bunları.
Tamam onları bırakma.
Cücükleri sadece istersen bir göster.
Cücüklere bak şöyle hemen. Evet şöyle göstereyim abi. Şu da cücükleri.
O değil, o biraz büyük, o
Aynen baba o.
O kanat. Tamam tamam kalkar.
biraz ne oldu ama kurban olayım.
O çim alan.
Kalkar. Bu uçan mı?
Abi bunların anne baba yok abi.
Ya uçan.
Bunların anne baba nerede? Yok şu iki.
Onlar
Onların yok, şunların var.
Ha
şunların var abi.
Şunların var.
şunların anne baba var burada.
Şunların anne baba var.
Çıkartmıyorum zaten, makine gibi bak.
Tamam.
Şu aynalı dişi.
Tamam bu annesi.
Dumanlı kirli aynalı. Biz boz dumanlı kirli aynalı.
Şey boz dumanlı. Alttan aynası var. Bu anneleri.
Bırakma ha. Anne baba oyunlu kuşlar.
Aynen öyle.
Şunların yavrusu değil mi?
Şu yavruları bir çeker misin?
Aynen öyle abi. Bozdumanlı ki
Allah'ını severim. Yavruları bir çeker misin?
Ay kurban olayım la.
Şunların paçasını ayağına lütfen, bunları var ya.
Yani çok değerli, değerli kuşlar bunlar.
Abi şu annesi doğru mu? Bu annesi doğru mu abi? Tamam.
Annesi babası da.
Babasını da bir göster abi.
Dur abi.
Anneyi koyduk. Mesut babayı alabiliyor musun kanka?
Aha kardeş bu.
Şu da babası.
Bu da babaları.
Bu kuşların babası değil mi abi?
Abi babaya da bakın.
Bu da aynalı bak.
Aynen öyle.
Gördün mü abi?
Ha, o da altından aynası var.
O da aynen abi.
Aynen dediğin gibi.
Abi bunlar da İstanbul'dan
Dur abi bir dakika.
Onlar anne baba.
aldılar.
Kimin? İstanbul'dan kim?
İsmini tam bilmiyorum da abi.
İki tane de hazır yavru var içinde.
Ha,
Bunlar
Bir kuyruksuz.
şunlar.
TKF'de iyi derece.
İki tane de hazır
Heh.
Abi bunlar da ben anlatayım.
yavrusu var.
Bak bunların sana babasını bir o zaman kaç para aldı? 8 bin lira paraya izleyip de Sincan'dan bu kuşları aldı.
Bu kuşlar da hazır mı kanka?
Abi bayram toprak bunların baba da. Kendi dişlerine kırdı abi.
He, Bayram Tohra babaları Bayram.
Babaları bayram topraktan geçme bebe.
Anladım.
Ha?
Tamam abi.
Abi şu havada bak şu daha uçumu yeni almış abi.
Şu kuş. Öbürkü güdük olan hazır mı?
O güdük olan abi sana nasıl bir iki takla bir iki takla hedefi yokluyordu.
Yükle hep yokluyor.
O da alırken gördüm ben şimdi.
Tamam abi. Tamam. Bunları da aldık. Abiler harbi muhsin kuşlar aldık. Şimdi şöyle bize bir tut kardeşim. Bize bir tut. Tekin abi yorumlarda yazdılar. Tekin abi kim? Tekin abi kim? Tekin abi kim? Tekin abi kim? İşte bizim bu kuşları hayali sattığımızı sanan arkadaşlara sesleniyorum.
Hep kendi besleme kuşlarımız. Bunlara onlar almak değil rüyasında göremezdi.
Şimdi Tekin abi gecekonduyu yıktı.
Ben seni üzmediğim, kırmadığım için.
Allah razı olsun. Allah işin gücü rast gelsin abi.
Senin de kardeşim benim.
Gecekonduyu yıktılar. Doğru mu? Yani burası gecekondu.
Eyvallah.
Şurayı da bir göster Mesut.
Yaklaşık kardeş 110 tane kuşum vardı.
Gel kanka bu tarafa.
Bütün benim muayyer uçurduğum, izlediğim kuşların hepsini Soner kardeşime parça parça beğendiklerini, hoşuna gidenleri
Dur. Bir dakika. Şunları bir silek. Heh. Evet. Ha onu da söyleyeyim şimdi. Senin garanti verdiğin kuşları alıyorum ben. Doğru mu abi?
aynen, aynen, aynen.
Ben
Nereye giderse gitsin bu arkadaş bizim kuşlarımızdan veriyorsa nereye giderse gitsin.
Allah razı olsun.
Kuşumuz döndüğü zaman yine bizim. Daha güzelini izlettirip verelim bu sefer. Hangisini istiyorlarsa.
Şimdi onu da anlatayım. Tekin abinin burada gecekonduda biraz kuşlar kaldı. Fiyatta da anlaşamadık onda. Doğru mu abi?
Aynen.
Şimdi onu da anlatalım. Hani temsilde hata olmasın.
İnşallah anlaşırsak şimdi yine
Şimdi anlaşırsak inşallah onları da alacağım. Çikolata takkalı dişi. Doğru mu abi?
aynen.
Yanar döner diyor bunlar. Çikolata takkalısı.
Bütün dünyayı arasalar onu zaten bulma şansları öyle bir kuş değil.
Evet. İki tane bir gokbenekli bir de gok düz erkek. Doğru mu abi? Üç kuş. Çok güzel de rakam verdim ama abim beni şey yaptı. Seni de zorlamak istemiyorum.
Kurban olsun kardeşim benim.
İşi gücü rast gelsin.
Canımsın.
Eğer ki şayet o kuşları da alırsak o kuşlar da tezgahta çıkacak. Şimdi
Çıktığı zaman da zaten görürsünüz. Yani bilmiyorum da yani 1000 tane kuşçudan belki bir kapıda veya iki kapıda belki bulursunuz.
onu da söyleyeyim. Sabahtan beri WhatsApp'tan, şuradan, telefondan Tekin abi ikna etmeye çalışıyorum. Gece saat 1 anca ikna ettim. Doğru mu?
Canımsın kardeşim benim.
İşin gücün rast gelsin abi. Bizi de kırmadı. Tekin abi canımız. Tekin Baba diye sesleniyor. Tekin burada Tekin Baba diyorlar. Merak eden abilerim de Tekin abi görmüş oldu. Herkesin işi gücü rast gelsin. Biz abilerimiz, dostlarımız olduğu zaman yıkılmayız. Şu iki kuş, takım kuşlar var ya abiler, yavrular, anneler, babalar.
Yavru olanlar. Aynen öyle abi.
Allah rızası için beni seven kardeşlerime sesleniyorum. Ha abim de burada. Kuşları bir uçurun ondan sonra konuşalım. Doğru mu abi?
Aynen.
Abi yavrular çok büyük oynayacak.
Eğer yanar döner takkalıyı da tabii Anlaşabilirsek, alırsa o kuş zaten başlı başına tek başına efsane.
Anlaşırsa.
Zaten gördüğünüzde de anlarsınız.
Bu kuş Sivas'ta da uçurdun değil mi sen abi?
Aynen, ben buradan götürdüm. Şimdi yazları ben babamla beraber mecbur köye gidiyoruz. Orada bahçemizde uçuruyoruz. Efendime söyleyeyim. Dedi ki kardeş sen beni kırmazdın, niye bu kuşu vermedin dedi. Ben de dedim ki öyle bir yani değerli kuşum ki ben 2020'den beri o kuşu kendi emin ol evimin içinde besliyorum.
Şimdi yanlış anlamayın abi.
Evimin içinde besliyorum.
Bu kuşlar da aynı. Şu dumanlar, buzlar da aynı.
Aynen aynen. Hepsi
Onu da anlatayım. Limitimiz kalmadı. <laughs> Doğru mu?
kurban olsun sana. Sana hiç bu şeylere şey yapmam.
Limitimiz kalmadı ki Allah razı olsun.
Ayıp ediyorsun sen. Ne istersen baş tacısın.
Bize de çok büyük bir güzellik yaptı. Dedi ki Soner'im bu kuşları ver. Sat. Sattığın arkadaşlardan dönüş yapsınlar bize. En ufak bir şeyde geri iadesini alırım dedi. Ben de iadesini alırım.
Eyvallah.
İşi gücü rast gelsin. Çok teşekkür ediyorum.
Aynen abi.
Abiler bu gece
Alanlar şimdiden güle güle beslesinler. Güle güle uçursun.
Allah razı olsun Tekin abi.
Tam yavrular zaten uçma çağında. Hemen 10-15 gün bir kapının önünde böyle bir yemleyip gezdirip güneşlendirip hayvanları gözleriyle görürler yakın bir zamanda.
Aynen.
Şimdi normal bir kuş alsalar yavru alıp yumurta alıp ama bu yavrulu kuşları daha çabuk deneyebilir. Daha çabuk görebilir hayvanları.
Allah razı olsun. Bir de Mesut'tan bahsedeyim abiler size. Mesut kardeşimiz işi gücü rast gelsin. Benim abim. Biz kardeşiz onunla. Ufak bir yayınımızda Mesut çok ufak bir destek verdiler.
Aynen öyle abi.
Allah bin kere razı olsun. O da Mesut kardeşimize ilettik. Evet.
Aynen öyle abi, aldım ben kendim.
He, Allah senden de razı olsun kardeş.
Abi sonra abi şöyle bir şey söyleyeyim. 4 aydan beri bir çalışmıyordum işte. O da ince düşünmüş. Destek olarak abi o şekilde düşünmüş.
Ben düşünmedim. Samet abi var. Samet Öztürk.
He.
Kuşları aldı abi. Tezgah at geri destek topla dedi. Cem abim, Halil abim, ondan sonra komutanım, Hasan abim sana destek yaptılar kardeş.
İşi rast gitsin abi.
Allah sizden de razı olsun. Tekin abi çok teşekkür ederim.
Allah razı olsun. Canımsın kardeşim. Güle güle besleyin. Şimdiden arkadaşlara
Allah razı olsun. Abiler hakkınızı helal edin. Çok büyük bir uğraş verdik. Tekin abi. Çok büyük bir uğraş verdik. Bir dakika abi. Şu alaman dediği var ya, alamazsın dediği. Aha aldım. Aldın mı?
güle güle besle kardeşim.
Abiler çikolata takkalı dişi. Bunun şöyle söyleyeyim size. Tek dişi harbi harbi kuş.
Uçup oynayan kuş.
Uçup oynuyor. Kanatlarına yol versinler, uçursunlar mı?
İstediğin gibi
Sivas'ta da uçtu, Ankara'da uçurdu bu kuşu. Alaman dedi Tekin Baba, aldık. Doğru mu Tekin abi?
güle güle besle kardeş. İhtiyaç sahibi olduğumuz için bu 20 metrenin altına düşmez.
Mesafeleri ne abi? İşin gücün rast gelsin. Seni seviyorum. Kaç tane çıkartıyor abi?
Bir saatin üstünde uçar.
Kaç tane çıkartıyor?
Kapısının önünden başka yere salakana bir kuş değil. Sağa sola konma huyu yok.
Çikolata takkalı dişi.
Kalktığı yere iner. Akıllı bir hayvan.
Kaç tane çıkartıyor abi?
Kardeş 15 tanenin üzerinde çıkartır.
Anaç değil mi bu kuş?
Tabii ki, tabii ki.
Abiler anaç bu kuş. Bakın o anaç. Sesi, metrajı, taklası.
Şimdi sen onun kardeşini zaten vermedim sana biliyorsun.
Biliyorum abi.
Efendime söyleyeyim, biri sana biri bana diye anlaştık artık.
Tamam abi. Sıkıntı yok. <laughs> Sıkıntı yok.
Kökünü kesmeyelim hayvanların diye.
Sıkıntı yok.
Ondan sonra
Ben sana ilk gelen kuşu aldım. Bu sana ilk gelen kuş, doğru mu abi?
aynen aynen kardeşim. Kaç senedir benimle beraber hem köye götürüyorum uçuruyorum hem buraya Ankara'da Arkadaşımın yerinde bakıyorum diye kanadını kestim ki kaybolmasın hayvan.
İlk gelen kuş.
Yazık günah.
Evet abiler yani gecekondu yıkıldığı için öyle.
Bunu kimse böyle bir bulma şansı da yok.
Allah bin kere razı olsun.
Yani bir yakından bilmiyorum ki bir görsünler hayvanı, şey yapsınlar. Ya da sen sonrasında fotoğrafını şeyini çek.
Şöyle bir göstereyim. Ben çıkartırım sonra. Hay kurban olurum sana ya. Dişinin güzelliğine bak. Bu tamam abi. Bunu aldık. Alaman dedi aldık, o yüzden aldık yani öyle söylüyorum size. <laughs> Ay kurban olurum. Ay.
Yine aynı bir dişi. Güzel uçup oynayan bir karakirli mi dersiniz, gökbenekli mi dersiniz?
Abiler bakın bir şey söyleyeyim size. Gökbenekli dişi
Gökbenekli büyük bir ihtimalle. Yani karakirliye çalıyor biraz hareleri.
kurban olurum sana. Kuşun götünde de yumurtası var. Bunu söyleyeyim.
Aynen.
Erkeğe de bu.
Erkeği de burada. Gittiği zaman salmaya koyarsa eğer yumurtasını düşürtürse.
Erkeğine tek kelime bir şey söyleyeceğim. Bak Tekin abimin yanında söylüyorum abiler. Ayağında bir marka var baldırında. Onu keseceğiz. Doğru mu abi?
Şimdi tanesini ben bunun zaten 10 binden veriyorlar. Onu cümle alem biliyor şimdi.
Bak o markanın ismi 10 bin lira 20 bin lira satıyor şu kuş.
Şimdi Facebook'tan da baktı, ben bunu evimde besleyeceğim diye aldım. Benim biraz sıkıntım vardı, arabamın sıkıntısı. Allah razı olsun kardeşlerim hallettiler.
Allah bin kere senden de razı olsun.
Yalnız yerim senin. İşin gücün rast gelsin kardeşim. Efendime söyleyeyim.
Bu kaç tane atlıyor abi?
O dişi de hemen hazır. Yumurtayı bıraktığı zaman isteyen istediği gibi uçurabilir.
Evet babalar. Tekin baba harbi harbi alamaz dediği kuşları aldım. O bozdumanlar da aynı şekilde.
Bu şimdi bu baba biraz 4 yaşında var.
Getir.
Bu hayvan şu anda
Getir bir yakın gel kardeş.
O yatmış abi la.
salmada duruyor. Evet, evet abi.
Bakın
Şimdi neyse o.
Yatmış abi bu hayvan.
ben açık söylüyorum.
Onu şey yapmayalım abi.
Göstermiyorum, göstermiyorum, göstermiyorum.
Heh, tamam.
O kesilecek abi.
Bakın bak keseceğim zaten.
Tamam abi, tamam abi.
Çek bir elini çek, uzaktan gösteriyorum.
O elimi o dirseğe
Uzaktan. Dirseğinde bir markası var bu kuşun.
yine de şey yapmayalım da.
Bunu keseceğiz. Ama ve lakin bana ve dostlarıma, abime güvenin. Bak Tekin abime güvenin. Ben bu kuşu araştırdım. 3 gün önce mi seninle konuştuk abi? 3 mü 4?
Aynen.
3-4 gün önce bundan Tekin abiyle beyazlar aldığımızda konuştuğumuzda bu kuşun da gene pazarlığını yaptıydım.
Tek erkeğe 10 bin istedi adam. Ben de gittim kendi evimde besleyeceğim diye özür dilerim hani arkadaşım olduğu için.
Evet.
Ben de biraz daha bir düşük şey aldım.
Ama gerçekten ben de aracı oldum. Şöyle aracı oldum. Tekin abi söyleyince adamı aradım. Adama Facebook'tan ulaştım. Bir takım kuşuna 35 bin lira para istedi. Uçuracak mı kuşu dedim. Sen dedi uçur kuşu, doğru mu abi?
Evet evet, yok uçanlar da var adamın.
He.
Bunların kardeşleri, yavruları var.
Sen kuşu uçur kardeşim. Sen kuşu...
Asıl babalarını aldım kuşun.
Değil mi?
Tabii tabii asıl babaları.
Sen kuş...
Yaklaşık 4 yaşın üzerinde bir kuş.
Bu kuş ilk aldığın kuş mu abi?
Tabii tabii tabii. Adam beni sevdiği için, evimde beslediğimi gördüğü için yani bir iki takımı, bak yanar dönerleri evimde besliyordum. Gökleri evimde besliyordum.
Abiler harbi pazartesi günü yayınımızda yıkılacak ortalık. Baldırındaki markayı da keseceğim ama kardeşine güvenen, bakın açık söylüyorum. Şerefim namusum üzerine de size yemin ediyorum. Kardeşine güvenen adam, bu kuşu ben araştırdım baldırındaki markadan. Vallahi 30 bin lira 35 bin lira seyretmek şartıyla yavrularda anaçlara da aynı para istiyor. İnşallah nasip olursa pazartesi günü yayınımızda çıkacak.
Kardeşim güle güle besle. Allah utandırmasın.
Hakkını helal et.
Helal hoş olsun. Alan arkadaşlara da şimdiden güle güle beslesinler. Tüyü kadar ömrü olsun, tüyü kadar yavrusu olsun.
Allah razı olsun abi. Kapat.